Merhaba kuzucuklarım. Evet, bu zamana kadar dokuza kadar rakamları öğrendik. dokuzdan sonra da sayılar sonsuz. Biz de yavaş yavaş bu sayıları tanıyacağız. Evet kuzucuklarım. dokuz, dokuz, dokuz tane birlik ediyor. dokuz tane birliğe ben bir tane daha eklediğim zaman çocuklar bir onluk elde ediyorum. Bu şekilde eğer küp şekerleri üst üste dokuz tane üst üste koyduğunuz zaman üç, dört, tabi burada yıkılabilir, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane küp şekeri üst üste koyduğum zaman bir onluk elde ediyorum. Bunun ismi onluk. Aynı şekilde onluğu kalemlerimizle de yapabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kalemi lastikle bağladığım zaman bir onluk elde ettim. Bu da bir onluk, bu da bir onluk. Bir onluk on eder. Bir onluk on eder. Şimdi çocuklar sizleri yeni bir defterimizle tanıştıracağım. Matematik defterimiz. Bu defterimizin adı matematik defteri. Artık bundan sonra matematik dersindeki çalışmaları bu defterimize yapacağız. Şimdi rakamları bu şekilde öğrendik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve sıfırı, en son sıfırı öğrendik. Matematik defteriniz, defterimiz görüyorsunuz şöyle çok küçük karelerden oluşuyor. Bu karelere dolduracak şekilde rakamları, sayıları yazacağız. Nasıl yazacağız? Tam iki karenin içerisine dolacak şekilde yazıyoruz ve iki kare atlıyoruz. Şimdi gösteriyorum ben. Burada yazdım ben. Bir, iki kare atladım ve bir yazacağım. Bir yazmak için önce ne yapıyorduk? Dik çizgi, sonra selam veriyorduk. Biri yazdık. Şimdi ikiyi yazacağım. İki, tam iki kareye sığacak şekilde yazıyorum. Bir, iki, evet. Hiç dışarıya taşmadan üçü yazıyorum.
Evet. üç, dördü yazıyorum. dört, beşi yazıyorum. altıyı, yediyi, sekizi, dokuz ve sıfır. Rakamları yazarken aralara tam şu ortasından yatay çizgi çekiyorum renkli kalemle. Evet, bütün rakamlarımızı, öğrendiğimiz bütün rakamları yazdık. Peki bu sayfayı bu şekilde rakamlarla doldurmanızı istiyorum. İki kare atlıyoruz. İki kareye sığacak şekilde rakamları yazıyoruz. Evet, az önce onluktan bahsetmiştim. Bir onluk, bir onluk şu. Bir onluğu şekil olarak şu şekilde anneleriniz çizsin. Bir onluk kaç ediyordu? Bu kaçtı? on. on rakamı nasıl yazılıyor? on rak-, on sayısını yazmak için iki tane rakam kullanıyoruz. Biri bir, biri de sıfır. Evet, ikisi birlikte on sayısını oluşturuyor çocuklar. Bir tane onluk on eder. Bir tane onluk on eder. on sayısı bir onluktur ve bir onluk, e, onu yazmak için bir ve sıfır iki tane rakam kullanıyoruz. Evet, onluklarımızın yanına şimdi iki tane birlik koyarsam şu bir onluk, bir onluk on. Yanına da iki tane birlik koydum. on, on bir, oldu, pardon bir tane birlik koydum. on, on bir, on, on bir. on bir nasıl yazılıyor? on bir sayısını yazmak için iki tane rakam kullanıyoruz. İki tane bir yan yana kullanıyoruz. Ve bu şekilde satırımızın sonuna kadar on bir diye yazacağız. Peki bir onluğun yanına ben iki tane birlik koyuyorum. on, on bir, on iki. on, on bir, on iki. Bir onluk, iki birlik. Bir onluk, iki birlik kaç eder?
on iki eder. on ikiyi nasıl yazacağız? on iki. on ikiyi yazmak için bir ile ikiyi yan yana getiriyoruz. on iki, on iki. Evet, on, on bir, on iki. Peki bir onluğun yanına ben üç tane birlik getiriyorum. on, on bir, on iki, on üç oldu. on üçü nasıl yazacağım? bir ile üçü yan yana getiriyorum. on üç. Bir onluk, üç birlik, on üçtür çocuklar. Bir onluk, bir onluk şu. üç birlik de bu. on üç eder. Evet, peki bir tane daha birlik ekledim. Bir onluk, bir, iki, üç, dört. dört tane birlik. Kaç eder? Burası on. Her zaman burası bir onluk ondur. on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dördü nasıl yazacağım? bir ile dördü yazarak yan yana on dört. Şu şekilleri anneleriniz çizebilir çocuklar. Ama diğerlerini hepsini siz yaz-, yazmanızı istiyorum. on dört. Peki dört, beş tane birlik getiriyorum. Bir onluk, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. beş tane de birlik. Bir onluk, beş birlik kaç yapar? Burası on ediyordu. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş de burası. on beşi de bir ile beşi yan yana getirerek yazıyoruz. Evet, şimdi altı tane yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir onluk, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birlik kaç yapar? Bir onluk, altı birlik, on, altı. on, altı. on altıyı yazmak için de bir ile altıyı yan yana getiriyoruz. on altı. Peki tekrar bir tane daha koyarsam bir onluk, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birlik kaç yapar? on yedi. on yedi. on yediyi nasıl yazıyoruz? bir ile yedi yan yana geldiği zaman on yediyi oluşturuyor. Tekrar birlikleri çoğaltıyorum. Bir onluk, sekiz birlik, bir onluk, sekiz birlik, on sekiz eder. on sekizi yapmak için de bir ile sekizi kullanıyoruz. on sekiz. Peki birlikleri gene çoğaltalım. Bir onluk, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz birlik kaç yapar? on dokuz. on dokuz. on dokuzu yazmak için de bir ile dokuzu kullanıyoruz. Şimdi dikkat edin çocuklar. Bir tane daha birlik koyuyorum. Bir onluk burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane de birlik var. Şimdi bakın bunları yan yana getirirsem. Bunları yan yana getiriyorum. Evet, küp şekerlerle sizler de onluk ve birlik yapabilirsiniz. Kalemlerinizle onluk ve birlik yapabilirsiniz. Ee, kürdanlarla onluk ve birlik yapabilirsiniz. Evet, şimdi on tane küp şekeri yan yana getirdim. Bakın bunun aynısı oldu. on tane küp şekeri yan yana getirdim. Aynısı oldu. Yani iki tane onluk oldu. iki tane onluk kaç yapar? iki tane onluk yirmi yapar. iki onluk yirmi. iki onluk yirmi. yirmiyi yazmak için de iki ve sıfırı kullanıyoruz. Rakamlarımız ondan başlayarak on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi diye bu şekilde yazacağız. Hepinizi öpüyorum yavrularım.